Evet Eray, bir şey falan ver ya. Taktik ver, bir şey yap, bir kol ver.
İmparatorluk gücü önemsiyor. Ben de geçinip
Yürüme sen. Senin yürümen geçici olarak yasaklandı.
Sante'nin oyundan yasaklandığı gibi.
Hadi geçmiş olsun arkadaşlar.
Oğlum 2'de 2 hala başladık.
<laughs> Oyun bitti şu anda. Niye başladı ki bu oyun?
gidiyorum. Biraz kendime bak.
Oh my god.
Ama kaşındılar ya. Çok kaşındılar arkadaşlar. Bunların yapılmaması lazım yani lütfen. Bu arada bu oyun yapacağımız build sayesinde Malmortius'a gidebileceğim. Normalde gidemiyordum. Oh my god, Samira 1 and 2 kill Ed. Çevirmeye çalışalım. Oo işte inanılmaz, aman tanrım. Samira 1 ve 2 skor
Bizimkiler bir düzen kuruyorlar. Hiç bana göre değil.
ekledi. Doğru mu çevirdim?
Birazcık yanlış şekilde çevirdim.
Bütün alalım, sen de alalım orijinal Türkçesine.
Samira 2 kill aldı.
Aldı'yı bulamadım.
Tehlike
Aldı nerede?
Çek onu.
Eyvallah.
Buna da <laughs> hasar yemiyorum şu an.
Kanka adamı hoblatsan kesiyorduk lan.
Aa. Ulan totem almışım. Totemim varmış.
Rakibi fidlemekten bu bence bir reportlama sebebi olabilir.
2 Flash yok değil mi bunların? <chuckles> İyi.
Şeyin var, Kai'Sa'nın var.
Şu çizmelerin
At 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 at, ben olsam atarım.
E,
bu renk sönük.
e, at, yok muydu? Ama ölüyordum. Heh, tamam.
Bu adam vallahi troll. Ben bu adamı susturacağım bu arada arkadaşlar.
Hayır kanka susturma.
Bu adamın kolları dinlenmez. Bu adamı dinlemeyeceksiniz.
Ama bir şey söyleyeceğim. Bak bak. Swain E'sini yiyorsun. Sonra yani orada E atman gerekiyordu. Yani niye E atmadın dedim.
Bu adamı dinlemeyeceksin abi. Çok basit yani şu LoL denen oyun. Vallahi çok basit bak. Ne biliyorsan onu uygula.
Evet.
Kimseyi dinleme. Adamı dinledik.
Senin kolları ne zaman geçiyoruz? Senin kolları ne zaman geçiyoruz?
Kanka dinlemiyorsun ki.
Bir yapma, geçmediğimiz için dinlemiyorum. Geçersek dinleyeceğim.
Full dinleyeceğim mi? %100.
%100.
Tamam, yarından itibaren benim kollarım geçerli.
Kabul. Kabul.
Win rate'imizdeki inanılmaz artışı kendin göreceksin yani.
Evet.
Arkadaşlar bu arada bilmeyenleri biz Eray'la oyunları böldük. Anladınız mı?
Ya da bölmek.
Yani dedik ki Eray sen yönet. Doğru veya yanlış dinleyelim. Zaten doğru kısmı <laughs> çok olmadı.
Bugünün anasına bir dövme yaptırırım.
Kızma kızma oyna. Ağlama. Kuru Hasan. Bak bu mesela neden?
Denedik. Evet.
Güzel ve çirkin. Bizde ikisi de var.
Well played.
Aa! Kaç kaç kaç.
M var.
Canımı sıkma, canını
Flash yok kartuşun.
Aha, Shinzuha Hoyao geldi. Oha! Ha, şeye geçmiş.
Ya Zinza ne?
Oha nasıl?
Zinza mid.
<laughs> Evet. Bro, wait me. Burada W yok da. O yüzden atmadım.
Şu geçmişinin kafasına bir
<laughs> Var sandın ama yok da. Atmıyor. Sonra Eray kulu. Eray kulu. Öl.
Kanka vallahi keseceğim. Bir oynasan keseceğim ikisini de adam.
Oyna. E atacağım. Bir el atmayı korkuyor çocuk ya.
Önce sen de alacaksın.
Öyle bir kural yok.
Artık var.
<laughs>
Ha, iki tayfa aldı bir de adam.
Bak CTRL aldım.
Hala okeyiz. Hala okeyiz bu arada. Hala okeyiz kanka. Hala okeyiz kanka. No flash kanka adam.
Bu göl ne kurak çöllere dayandı.
Okey. Enter.
Base. Bora hoş geldin.
Hala okey.
18. ayın kutlu olsun.
Hala okey. Hala okey. Flash'ım geldi.
Bir iki oyuncakla kaparım.
Ama bekle beni. Burada kartuş 6 olursa ne yapacağız? Dalayım mı?
Öleceğiz ya. <laughs> Başka bir yolu yok. Şu anda alınabilir Swain'e. Yaklaşırsa.
Hayat zor değil. Ya kurşunu atarsın ya da buradan gidersin.
Aa, bro.
Ha işte bak. Bence hala okey değiliz.
Kaç levelin kaç? Ya da levelin kaç diyorum.
5.20.
Heh, tamam.
Çok az.
Q'la can vereyim sana diyeceğim de.
Eyvallah.
27 can veriyorum hocam. Olsun.
Hocam sen bir 100 tane Q atsan.
Güzel.
6'ya da var ki daha. Çok var.
Kimi çeliği seçer,
Güzel 46 can.
Bir daha Q. 30 can.
ikisi de olur.
Ya, 46 can mı geldi?
46 can.
Bana niye 30 verdin?
Devam. Lan.
Aha.
Oo.
Dalacağım adro.
Öldüm yani.
Oha.
Yok burada şansımız.
Yani.
Sen de onu öldün.
Ne güzel vuruyor ya.
Yok. Vurur abi adam. Belliydi biraz daha. Çıkmamız lazımdı. Gördüm burayı.
Güzel. Keseceğiz orayı.
Adamlar altı ama.
Bir şey olmaz.
Bunun flash'ı yok.
Dal hocam.
Parayla bir silah. Ama heyecan verici tapusu kapı.
Drake alınır Karthus öldükten sonra. Bunu bozabilecek bir mid lane'leri var.
Aha aha.
Çok fed ama o adam.
De. Bozdu bile.
Oğlum.
Sevdiğim bana çok gözü kara.
İyi vurdu lan bizimki.
Kendi
O flash, o flash çok kötüydü.
Altı mı oldun lan?
6 oldu, ben CTRL'e yaptım. Ama ulti atmadım.
Yalnız Sylas iyi vurdu ha. Bir ki adamın kili yoktu ama. Vurduğu damage'e bak.
Kanka ADC dışı her şey vuruyor bu oyunda sen.
Hoşuma gitti.
Adamın bir tek büyük kitabı var ve ya bir skill 200-300 vurdu.
İyi vuruyor ya.
Chicken ultim var. <laughs> O kadar yok ki bu arada. O lafı söylediyse.
Yani ultim yok diye bağırmakla eşdeğer bir info. Aa, Dinamo Kiev Fener başlamış. Arkadaşlar tüh, ben de bu el bitince <laughs> yayını kapatacaktım zaten. Şaka şaka. Caitlyn'in sözünde tutalım. Caitlyn'in sözünde tutalım.
Enemy seriye bağladı.
Kanka. Enemy. Ne yapacağız bunu enemy'ye?
İmdarik komutanın hasıydı. Kurşun sıkmayı o bana öğretti. Can almayı da ben kendim.
Oo, bir de nasıl kadırdı. Samira, İ, İms.
Lan alamadık onu.
Uslu kızlar noktada ayakta kalamaz.
Yine mi?
Dive.
Wait, şunu alayım ben. Dalacağım, hazır ol.
Kafamı bozma.
Oha! Ne oluyor lan?
Gale Force attım.
Aga be o bitkinlik.
Adro bitkinliği.
I'm coming. Bu arada dalabilirsin ha.
Kanka eşyam yok.
Ben senin arkanda. E.
Al e. 19 saniyem yok.
Karizmayla
Eray kıvırıyor ya zaten. Kıvırmakta üstüne yok.
İşte bak E olsaydı ölmüştüm mesela.
Mid ölsün.
Ha, o da ölebilir. Ha alkol çıkmış. Kartuşu.
Ben kazanmaya değil, fethetmeye geldim.
Çıktım kanka. Çok rahat oynuyorum. Kill'imi aldım.
Tamam çık hocam. Şimdi kaç.
Tamam. İyiyim.
Can doldur. Doldurabildiğin kadar.
Ründen dolduruyorum.
Aha. W 3, 2, 1.
Her kızın içinde bir kraliçe.
Ben iyiyim kanka.
Kaç. CC'leri var mı?
Xin Zhao'yu nasıl durduracağız? Tek sıkıntı o gibi duruyor.
Tahsillerim bitti.
Tahsillere daha var. Ama Xin Zhao, Karthus çok fet ve biz daha 7-1 bir Renekton'la tanışmadık. Yani bunların hepsi sıkıntı bence.
Yani CC pençesi var.
Durmayacaklar.
Ya çok hasar yiyorlar ama öyle düşünmek lazım.
Hedefi için iki göz lazım.
Benim CC chain'e senin hasar yok eder ama biraz böyle yaşarlarsa yandık.
İşte. Biraz yaşarlar gibi geliyor bana.
Bir tık böyle o CC yemezlerse. Evet. Evet. At Q'yu helal.
Vatoz olacağıma
Bunun gibi mesela. Aha. Güzel. Dot gele hocam, dot gele.
Kanka tamam. Güzel.
Aha. Top side
Bot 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 bot.
en heyecanlı mesele ölüm kalım meselesi.
gidiyor zaten. Git kanka.
Çıktı çıktı çıktı.
Aha. Aa, Shizawa geldi. Oğlum kesiyordun lan ultiye bassan aslında.
Kanka hayır öyle olmuyor, dur.
<laughs> Basın var ya. Herkes seni peşinde.
Yani ciddi olamazsın. Fena trollü. Kardeşim bir dur ya. Bir dur. Sen de bir üstün. Sen de trollsün o zaman. Ben bir de kastım he. 10 kilim var, bu ildime laf atıyorlar. Bu server çok değişik bir server ya. MR alacağım bu arada. Adam 1-3. Bak bence de bu troll al. Bence de bu troll al. Al. Hadi bakayım. Geliyorum kanka.
Silahlarıma da ne meraklısınız. Bak,
Hiddet neden? Deniyoruz.
sol elimde diken, sırtımda muzaffer.
Nasıl troll diyor. Geldim kanka buna. Çok güçlü ama. Unutma. Harbi çok güçlü kanka bu adam. Şakasız.
Şu rünlerden şey alayım da Kenifer.
Gördün mü? Bir şey yapamıyorum. Click stun'ı var çünkü. Tıklayıp stun atıyor. Ona bir çözümüm yok. Güzel. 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 Bunu Fiddle ultisi üstüne senin kombonla denk getirirsek keseriz.
1K.
Diğer türlü ben bu adamın kolay kolay öleceğini sanmıyorum. Dayan kanka. Tamam.
Gördün?
Oy! Büyük eşya lazım.
Gale Force aldı. <laughs>
Evet. <laughs> GeForce kill aldım.
Eşyayı kullanıyorum kanka yani. Gerçekten aktif olarak kullanıyorum eşyayı.
Alırım.
Renekton mid, Karthus Herald. O zaman bir wave daha alınır burada ölmeden.
Ben de yok. Aldın aldın.
Bastım.
Adam sinsi pençesini bekletiyor hocam sana.
Bana atacak ya.
Sonra boşta kalır.
O click stun'ı var yani. Çok güçlü bir şey. TF'de de var o. Yani tıklıyor ve sersemletiyor, anladın mı? Zor bir aktivite değil. Ve Sinsi Pençe de bunun mesafesini kapatıyor.
Ha, sinsi pençesi yok.
Kanka sen atmasana kombonu. Sen atma kombonu, geliyorum ben.
Ailem ve silah arkadaşlarımdan mühimi yok.
Adam oynuyor ya.
Totem atarsa sıralama değişebilir.
Swain falan yaklaşıyor da çok korkmayın. Gördüm onu.
Adro buraya gelsene.
Kanka E10. E10 ama Gale Force 5.
Gücü önemsiyor, ben de tarzımı. Geçinip gidiyorum.
Klensi yok. Tamam gel gel alacağız.
Renekton çok korkutuyor.
Aa, CC bası bende.
Düzen kur deyip duruyorlar.
Aha.
Yani.
Ölmedik ya.
Abi çok fedler ya. Top jungle'ları çok fed kanka.
Neler gör.
Ölümün dansı almayacağım, hayır. Ya şu üçünü aldığım zaman oyun bitecek arkadaşlar. Önce bu, sonra Malmortius, en son Kanoslamış. Aldığımda ölmeyeceğim. Garip bir build. Yani ana eşyası farklı. Ana eşyanın değişmesi sayesinde başka bir eşya alabiliyorum. O güzel bir olay. Ama Renekton tabi tek tuşta bizi tekleyebilir. Bu da bir gerçek yani. Da Kemil yenmiyor mu ya bu çara? Niye bizim kaybetmiş herhalde.
Adro.
Kanka
Sinsi pençesi yok.
Şu çift
yeni çıktım yola.
Ay, kesin bari ya. Sinsi pençesi yok adamın.
Slow bir şey.
Aa, gel şimdi. Aga be.
Çok iyi Zhonya. Çok iyi Zhonya.
Zonya'nın gücü.
Bekleyelim. Tamam, yapacak bir şey yok. Onu verdik yani.
Aha.
Oha nasıl oraya gittin lan?
Kanka Zinza ittirdi büyük ihtimalle ultiyle, biliyor musun?
Abi oraya. Ha. İyi güzel. 3'e 3.
Kaçar mı? Kaçamadı.
3'e 4 oldu.
5 değil mi? Sylas ölmemiş. Ama biz çok güçlü yeteneklerimizi böyle çöp etmemeliyiz ya. Baksana kanka.
Evet.
Adam yapıyor. Güzel. Güzel. Çok güzel lan.
Güzel.
Bravo. Bravo, bravo, bravo. Drake aldık. Tek tuşa basıyor abi adam. Tak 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 tak. Bizim takımın benim de önümde oynaması lazım. O bizi rahatlatır. Ki şu an hala Kanoslamış'a öncelik verebilirim. Param yeterse. Drake'i çıktığı gibi almak zorundayız. Bir tane bile rakibe vermeyelim bundan. Çok tehlikeli bir ejder.
Küçükken anamdan öğrendiğim dersi hiç unutmam.
Sylas iyi topladı. Yani iş yapıyor. Bayağı iş yapıyor.
Asıl korkulacak şey ölüm değil.
O adamın Renekton ultisiyle savaş başlatması veya Zinza ultisini defansif kullanması oyunu kazandırabilir.
Annenin hiddeti.
Başka ulti almamalı bence şu an. Tabi arada da kartuş alsın. Ama bot lane hiç bulaşmasın. Swain ultisi yem bence şu an. Hiç almasa daha iyi.
Sıkıntıdan ölme.
Tamam çıktı.
R N var değil mi?
Var var.
E?
Kanka o sırada nereye attım ya.
Kanka girdim ama ben.
Bak.
İşte bak. Var mı?
Var dedim.
Var. Hadi girdim. Yok.
E kanka sen görmüyorsun ama.
İyi de beni beklemen lazım orada.
Swain geldi. Lan Swain geldi. Ev var mı dedi. Ben burada dibimizde olan Swain'e attım. Ve sen de o sırada aşağı indin.
İşte ben de Kai'Sa'ya kaydım.
E'mi de bak.
E'ni atarsın Kai'Sa'yı keseriz diye.
Kanka E attığımda senin üstünde de animasyonu gözüküyor. O kadar dikkat etme bari kanka.
Anladık.
Dibimde Swain vardı. Biz Swain'i niye kesmedik ki biz? Yukarıda tek başına gelmiş adam. Stun'ı da koydum. Ki 4-8 yani Kai'Sa çok vuran bir karakter değil şu an. Swain daha çok iş yapıyor. <clears throat> Geldik. Aman abi tek yedim.
Dur şu ultiye basmadan.
Şeyim var.
Var mı ultisi bilmiyorum.
Hayır sen
Ben bir gideyim.
botu
Güzel. İnnilerden farmlarız.
3. açıkta. Dur bak.
Temizlenir temizlenir. Bu çok iyi oldu. Ayakkabıyı da satarım ben.
Bir dakika Baron var.
Şan şöhret için can aldığımı zanneden akılsızlar.
Geldim.
Kırılacak kafa yok.
Yani güzel satış. Güzel oldu bu arada. Satış yaptı. 4v5 kanka kazanabiliriz.
Deneyeceğiz ya. Para lazım. 500 gold bulursam bir yerden. Ki her yer farm.
Yani.
Darius kim?
Bot.
Swain kim? Ben hesabı kendime veririm ancak.
Red'i alıp top wave alsam çıkar o para.
Baron salacağız gibi ya. Botta fiddle.
Baron'da salarsak çok sıkıntı.
Alamayız ki.
Gelsin kanka.
Kart.
Çağıralım gelsin yani.
Şu geçmişimin kafasına bir sıksam rahat edeceğim.
Barley'ini.
Ölmesin kimse. Eksiltmeyelim. Uzak görüşüm yok. Ama Dominik bitti.
Bugün ne kurak çöllere dayandı.
Alıyorum. Ver kanka.
Tam alacaklar bu.
Versene versene. Çok uzak takım. Ver onu. Burada savaşacağız yani. Savunma savaşı yapacağız.
Yani. Flash W'm var benim, her şeyim var.
Sylas'a da lazım mı? Değil, o full build.
Aa bak hepsi toplu geliyor. Toplu geliyor. Buraya Flash W ulti atacağım.
Bu mu abi? Şaka mı ya? Abi hiç mi bir şey yapılmadı burada? Flash duruyor. Ignite'larımız duruyor.
Her şeyi at.
Hocam, hocam takım hiçbir şey atmamış ki. 3 kişinin flash'ı duruyor.
Yetmedi hocam.
<laughs> Oyuna bak.
Bence çok iyiydi o son fight ama.
Güzeldi. Oyun güzeldi. YouTube'a da gider ama takım pırttı yani.
Aynen.
Bayağı pırttı takım.